Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni tarzda bir video ile beraber sizlerleyim. Bugün çok büyük bir farklılık yapacağım kendi adıma ve sizler adına. Bugün fit ve diyet menüleri olan mekanlara gezeceğim. Gerçekten kalorisi çok düşük mekanlar buldum ve bunların hepsini sizin için test edeceğim. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an olursanız çok mutlu olurum ve şu an bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Olduysanız ve bildirimleri açtıysanız videoya başlayabiliriz. Gerçekten çok acıktım. Şu an kahvaltımı ilk mekanda gerçekleştireceğim ve fit bir şekilde gerçekleştireceğim. Kalorisiz diyet menü olarak gerçekleştireceğim. Hadi o zaman daha fazla beklemeden gidelim. Evet, şu anda ilk mekanımıza geldik. Voi Cadde'deyiz. Ben şu an dikkat ediyorum yediklerime ve burası da gayet fit bir yermiş. Bakalım kalorisi gerçekten düşük mü? Bakalım gerçekten fit mi menüleri? Hep beraber test edelim ama en önemlisi lezzet. Çünkü bazen kalorisini düşük yapıyorlar ama lezzeti de gidiyor. Hadi gidip bakalım. En güzel köşeyi de kaptım ha. <laughs> Merhabalar. Ben bugün çok fit menüler istiyorum. Yani tuzlu da istiyorum, tatlı da istiyorum, içecek de istiyorum. Her şeyden istiyorum. Yani en güvendiğiniz ürünleri bana sunun istiyorum. Ben de test edeceğim ama önemli olan benim için kalorisi düşük ve çok lezzetli olması.
Ben mutfağımla konuşup size yardımcı
Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bakalım. Gerçekten çok merak ettim. Bayağıdır tatlı yemiyorum ve bugün burada tatlı yiyeceğim için heyecanlıyım. Bakalım meyve şekerinden ya da hurmadan dolayı verilen tat beni tatmin edecek mi? Görelim. Evet, şu anda yemeklerimiz geldi. Unicorn'du bu sanırım. Boynuzundan tanıdım çünkü. <laughs> Bu da blackberry'li neydi? Chia tohumlu blackberry. Doğru tahmin etmişim. İlk bir içecekten merak ediyorum ya. Ondan gideceğim. Onu karıştırmaya gerek yok herhalde. Chia tohumları üstünde şöyle göstereyim size.
Bakalım. Çok sağlıklı bir şeye benziyor bu arada. Deniyorum, test ediyorum. Güzel. Yani gerçekten yapay bir şeker yok içinde. Tamamen meyve şekeri ve fresh bir tadı var yani. Özellikle yazın çok güzel gidecek bir içecek. Beğendim. Ve bu besleyici aslında. Sadece ben bunu içsem şu anda doyarım. Bunu <laughs> söyleyebilirim size yani. Yoğun bir kıvamı var bir de ekstradan. Çok sağlıklı bir içecek yani. Evet, başka bir şeylerimiz daha geldi.
Sandviçiniz all green.
All green sandwich yani bayağı bir yeşillik vardı bunda demek istiyorlar. Peanut banana bu en sona bırakıyorum tatlımız. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Şimdi abi arkadaş da geldi şu an buraya. Ne haber? <laughs> Pişt, sen de mi yiyeceksin? Burada bekle. Şimdi All Green'i test ediyorum. İçinde gerçekten inanılmaz derecede yeşillik bulunuyor. Şöyle göstereyim. Dereotundan tutun. Roka var sanırım. Şu roka. Salatalık, avokado ve zeytin ezmesi. Benim gördüklerim bunlar. Hemen şöyle bir test edelim. Ben normalde dereotunu hiç sevmem. Gerçekten sevmem. Hani maydanoza okeyim ya da ne bileyim rokaya da okeyim ama dereotu... ıı. Ama bakalım bunda gidecek mi çok merak ediyorum. All Green'i bir test edelim bakalım. Şu an bir lezzet karmaşası yaşıyorum da o kadar çok yeşillik var ki. Bir buradan şey dereotu geliyor, buradan kıvırcık geliyor, şuradan <laughs> roka geliyor. Hepsi böyle bir yerde patlıyor. Ama ilk şundan bahsetmek istiyorum. Ekmeği gerçekten çok taze. Muhtemelen burada yapıyorlar. Yani çıtır çıtır güzel bir ekmek ve ekşi mayalı. Ekşi maya tadı aldım. Bir daha bir ısırık alıyorum. Tam anlayamadım çünkü. Güzel ya. Dereotu gerçekten bu kadar yeşilliğin arasında beni rahatsız etmedi. Belki tek başına olsaydı o aroması beni rahatsız edebilirdi. Yoğun bir tadı var. Gayet gidiyor bence, okey. Güzel, ben bunu beğendim. <laughs> Burada unicorn bowl'umuz var. Hemen bunu test ediyorum. Hazır mıyız? Kornetimiz ne halde? Güzel. Muhtemelen kornete doldurup da yiyenler vardır diye düşünüyorum. Belki onu deneyebilirim birazdan. İlk başta şöyle tadına bakacağım. Hepsinden alacağım. Bu üstündekiler tahıl galiba. Yani çekirdek falan da var. Hmm, çok soğuk, çok. Ben bunu o kadar soğuk tahmin etmemiştim. Frozen gibi bir şey yani, bayağı soğuk. E, bu da tam yazlık ya. Gerçekten fresh bir tadı var. Çok böyle rahatlatıcı bir şey yani. Ama o yüzden kornet koyduklarını anladım şimdi. Bu dondurma gibi bir şey çünkü frozen yani gerçekten. Şimdi şunun içine aktaracağım şöyle birazcık ısırmalık. Birazcık da chia tohumlarından alalım. Çok soğuk. <laughs> Böyle daha güzel. Kornet de çok güzel gidiyor. Ayrıca şunlarla da çok güzel gidiyor. Bu mevsimde bu çilek çok iyiymiş yani, gerçekten güzel. Bunu da beğendim. Hemen şu tatlıya bakalım. Birazdan bunlar hakkındaki yorumlarımı yapacağım bu arada. Şunu söyleyebilirim. Hepsinin kalorisi inanılmaz düşük yani. Hatta bak burada şey yazıyormuş bunun kalorisi. Bakıyorum iki yüz kaloriymiş. Çok iyi. Normalde bir tatlı iki yüz kalori olamaz. İmkansız yani. Bir tane çikolata bile iki yüz kalori neredeyse. Ülker çikolata gofret mesela. <laughs> Reklam oldu. Her neyse, bunun bu arada kalorisi de sağlıklı bir kalori. Yani böyle kilo alacak bir kalori de değil aslında. Çünkü içinde doğal fıstık ezmesi, ne var başka? Yer fıstığı ezmesi, muz, glutensiz un, ham kakao, Hindistan cevizi yağı ve tuz. Hepsi sağlıklı şeyler bunların. Yani dikkat edenler için önerilecek şeyler. Ben de şu an dikkat ediyorum ve hoşuma gitti o yüzden bu içindekiler. Hemen şunu şöyle bir sıyırıp. Yani görüntüsü çok güzel bu arada. Ben çok beğendim.
Şöyle hepsinden bir alalım. Bu burada yediklerimin arasında en iyisi. Gerçekten en iyisi. Ben bununla bir kenara çekiliyorum, şöyle takılıyorum. Sen yer misin? <laughs> Yani en azından sadece şu tatlı için buraya gelin arkadaşlar. Çok beğendim bunu. Kilo vermek istiyorsunuzdur, diyettesinizdir ve canınız çok tatlı çekmiştir. iki yüz kalori şu ya hepsi. Ki bunun hepsini yemek de zorunda değilsiniz. Böyle paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Bu iki yüz on beş gram yani fazla aslında. Yarı yarıya takılabilirsiniz. Bayağı iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Çok iyi. <laughs> Son olarak tekrardan şundan bir yudumumu alıyorum. Ben yediklerimi beğendim. Sandviçimi beğendim. Tatlımı çok beğendim. Unicorn bowl'umu da çok beğendim. İçeceğimi de beğendim. Fakat hepsinin arasında güzelce bir oylama yapacağım. Zaten şu anda yapmış kadar oldum. En iyisi tatlıydı. Yani şunu da söyleyebilirim aslında. Bu kadar yeşillik çok yoğun gelmiyor size. Hani o zeytin ve ekmekle beraber olunca bastırıyor ve avokado da çok güzel toparlıyor. Çünkü avokadonun da kendi bir yağı var. Bunu beğendim. Hani göz korkutucu bir şey görünümü olabilir all green diye. Ama ben dereotu sevmememe rağmen beğendim açıkçası, onu söyleyebilirim. Şunun hakkında da söyleyeceğim şey, bu havada biraz zor yenilebilir. Çünkü gerçekten çok soğuk. Dişlerimi resmen sızlattı. Yavaş yavaş yenilebilir ya da kornete koyup yalayabilirsiniz, bilmiyorum. Bu kış için doğru bir tercih değil ama tadı güzel mi? Güzel. Bu da aynı şekilde kış için biraz sıkıntılı. Hani boğazınızı ağrıtabilir. Bu da frozen gibi bir şey ve kıvamı yoğun. Ama ikisinin de tadı güzel. Özellikle yazın tercih edilebilir ama ben şunları alıp <laughs> gidiyormuşum, şaka yapıyorum. Hadi hep beraber gömülelim. Gelin gelin. Evet, şimdi ikinci mekanımız olan Fenerbahçe'deki Fit House'a geldik arkadaşlar. Burası yaklaşık bir ay sonra taşınacakmış. Taşınmadan önce burada bir yemek yiyelim istedim. Taşındıktan sonra da buranın vegan yemekleri de çok meşhurmuş. Vegan restoranlar adlı bir video da yapacağım. O yüzden Caddebostan'a taşındıklarında da vegan kısmını çekmiş oluruz. Şimdi burada çok güzel fit yemekler varmış. Kalorisi hepsinin düşükmüş. Ayrıyetten kalorisi hepsinin yazıyormuş yani. Hamburger varmış mesela, fit hamburger. Fit hamburgerin kalorisi şu kadar. Bunlar gerçekten güzel detaylar. İnsanlar yediği şeyin kalorisini bence bilmeli. Ben markette bile aldığım ürünün kalorisine bakarım. Yemeli miyim, yememeli miyim ona dikkat ederim. O yüzden burada da ürünlerin kalorisinin yazması çok önemli bir detay. Ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Bu aralar kilo almıştım. Gerçi şu anda verme dönemindeyim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bu sefer fit şeyler yiyeyim ki çok kilo almayayım. Kendime dikkat edeyim diye bakıyorum. Neyse, lafı uzatmadan mekanımıza bence geçelim. Fit House. Merhabalar. Biz uygunsa şuraya geçebilir miyiz? Çok tatlı, çok ufak bir yer ya bu arada. Hani taşınmasalar da iyiymiş yani, burası da güzelmiş. <laughs> Herhalde işleri büyütmüşler, daha büyük bir yere geçmek istedikleri için taşınıyorlar diye düşünmekteyim. O zaman siparişimizi vermek üzere bekleyelim ve sipariş de geldi hızlı, çok iyi. Şimdi ben menüye bakmadan önce bakacağım tabii. Çünkü hepsinin kalorisi yazıyor. Onları da arkadaşlara belirtmek istiyorum. Ben sizin en iyi, en top ürünlerinizi istiyorum. En çok sattığınız ve en çok fit olan ve mesela şaşırtıcı sallıyorum hamburger vardır. Hamburgerin ama kalorisi beş yüzdür, altı yüz kaloridir. Ben şaşırayım ve hani gerçekten bir hamburgerin beş yüz kalori olması, altı yüz kalori olması çok tuhaf. Çok uzattım ben.
<laughs> Ben size bırakıyorum.
Tabii.
Siz bana en güzel ürünlerinizi getirirseniz mutlu olurum açıkçası.
Aklımda birkaç ürün var. Farklı farklı burger çeşitlerimiz var. Hepsinin de ayrı ayrı içerikleri ve kalorileri burada mevcut. Siz top ürünlerden istediğiniz burgerlerden mesela size Fit House burgeri verebilirim.
İyi. Fit House bir de kaç hem tavuk var hem de et var içinde.
Aynen öyle.
Kat kat, üç katlı mı?
üç katı oluyor. Ekstra hellim peyniri vesairemiz de var içerisinde.
Çok iyi. Tamam, ben biraz abartayım. altı yüz elli kalori olsun, Fit House olsun.
Tamam.
Almışken büyüğünü alalım. Başka önerdiğiniz hamburger dışında?
Hamburger dışında ana yemeklerimizden e, yine top ürünlerimiz sebzeli tavuk sotemiz var. Acı sevenler için birebir.
Severim. Acı severiz.
Yine en çok giden ızgara köftemiz var ana yemeklerden.
O zaman tamam, üç ürün bekliyorum ben sizden. Yan ürün var galiba bir de.
Evet, ızgara köfte istediğiniz zaman iki tane yan ürün seçiyorsunuz. Bunlardan bir tanesi yeşil salata. Haşlanmış patatesimiz var.
Hı hı.
Haşlayıp ızgarada pişirdiğimiz.
Tamam, o olsun. Haşlanmış patates olsun, ızgara.
Yine bilgi de vereyim. Domates soslu kepekli makarnamız var.
Aa, o da çok iyiymiş ya. <laughs> O da olsun.
Ekstra kepek. Tamam, ben yan ürünleri de ayarlıyorum o zaman.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Heyecanlandım ya. Kalorilerini görünce mutlu oldum. Bence bekleyişe geçebiliriz. Buyurun efendim. Siz de oturun lütfen. Evet, siparişimiz hazırlanmış ve geliyor şu an. Gözlerimle gördüm. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Of, porsiyon da bayağı büyük bu arada. Ya bu normalde gerçekten normal yemek gibi duruyor ama kalorisi normal yemeğe göre bayağı düşük bunların. Bayağı güzel duruyor ya. Ellerinize sağlık vallahi şimdiden. Teşekkür ederim. Şurada hamburgerimizi bir inceleyelim istersen. En üstte turşumuz var. Altında domates, marul, cheddar, kontrfile etimiz var. Altında köfte, onun altında tavuk köftesi. Doğru bildim. Bayağı dolu dolu bir lezzet ve bunun tamamı altı yüz elli kalori. İnanabiliyor musunuz ya? Şu cheddar'ı çıkarsak belki yüz kalori gider. <laughs> Doğru mu bilmiyorum da. Ama gayet iyi yani. Normalde bir hamburger asla bu kadar kalorili olmuyor. Daha fazla oluyor. Şöyle bir ısırık almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyim? Tavuk köftesi çok güzel. Kadıbudu köfteye benziyor tadı. Ekmeği burada kendileri yapıyorlarmış. Çok başarılı ekmeği de. Ve bu tam buğdaylı ekmek bu arada. Çok da zararlı bir ekmek değil. Şimdi en üstteki etimize bakalım. Çok iyi. Lokum gibi. Ortadaki köftenin tadına tam bakamadım. Ayrıyetten şuradan bir de ısıracağım. Buna bayıldım. Bunun hepsini yemek biraz şov ama çok lezzetli. Ben bütün ürünleri test edebilmek adına bunu söyledim. Tavuk da var, et de var, köfte de var. Ama çok iyi, çok başarılı. Hepsinin tadı ayrı ayrı çok güzel. Burada fırın ızgara tarzında bir patatesimiz var. Görseli gayet güzel. Sade bir şekilde tadına bakacağım. Kabuğuyla beraber olması çok güzel. Şimdi bir de sosa bandırıyorum.
Hmm. Tam bir dip sos. Cips için yapılan sosun aynısı. Yoğurt, nane, baharat çok yakışmış ve ikisi gayet güzel gidiyor. Şimdi burada kepekli bir makarnamız var. Normal makarnaymış gibi duruyor görünüşü. Aynı normal makarna ama biraz daha kalorisi düşük ve kepekliymiş bu. Evet, tat farkı tabii ki de var normal bir makarnaya göre ama daha sağlıklı ve daha az kalorili. O yüzden tercih edilebilir bence. Sosu falan da gayet başarılı. Şimdi burada farklı bir köftemiz var. Koku çok iyi. Normal köfte kokusu. Bunun olayı içinde yulaf olması ve ekstra daha fazla yeşillik olması normal bir köfteye göre. Normal köftede zaten ekmek ya da galeta unu oluyor. Bunda o yok. Yulaf var tamamen. Bakalım tadında farklılık var mı? Tadında farklılık var ama bence daha güzel normal bir köfteye göre de. Ama bunu şöyle söyleyebilirim. Daha güzel derken tabii ki de öyle yağlı yağlı güzel köfteler de var hani zararlı. Ama bunun yararlı olduğunu bilerek yemeniz bence daha güzel. Gerçekten de fresh ve rahat yenilebilecek bir köfte. İçinde hani zararlı bir şey olmadığını bildiğiniz için köfteyi beğendim. Açıkçası beklediğimden çok daha iyi çıktı köfte. Şurada tavuğumuz var. Acılı sebzeli tavuk diye geçiyor sanırım. Bakalım, hepsinden almaya çalışıyorum. Bunda armut mu var? Elma. Çok iyi gitmiş be. Farklı bir tat vermiş yani. Gayet güzel aktı. Ben bunu çok beğendim. Acı seviyorsanız gerçekten bunu tercih edebilirsiniz. Şu ana kadar hepsi süper gidiyor. Burada şimdi bir tane bulgurumuz var. Ona bakıyorum. Hala yalnız buharı üstünde, çok sıcak. Gayet akıyor. Ama şu acı şeye çok bayıldım ben, acılı tavuğa. Sosu özellikle çok güzeldi. Son bir kapanış yapmak istiyorum ve siz de hep beraber yiyelim istiyorum arkadaşlar. O yüzden en son şuradan bir hamburgerden şöyle tekrardan bir ısırık almaya çalışacağım gözünüzün önünde. Çok güzel. Diyete girmek istiyorsanız ve güzel yemekler yemek istiyorsanız, hala böyle diyette değilmişsiniz tarzında yemekler yemek istiyorsanız bunları tercih edebilirsiniz. Gerçekten hem kalorisi düşük hem de lezzetli. Bunu başarabilmek gerçekten zor bir şey ama burası bunu başarmış. Son olarak fesleğenli ayranımızı içelim. Oo, çok iyi. Fesleğen gerçekten çok ağır ve baskın geliyor. Normal fesleğenli ayran bu kadar aroması baskın değil ama bu çok baskınmış. Çok beğendim bunu da. Genel olarak hepsini beğendim. Şimdi hep beraber yiyelim istiyorum. Daha sonra yorumlarımı paylaşacağım bu yemekler hakkında. Hadi hep beraber yiyelim. Çok güzeldi. Evet, şimdiki mekanımızda tekrardan Fenerbahçe'de. Şu an arkamda görüyorsunuz inkase adlı bir mekan. Burası da fit yemekleriyle meşhurmuş. Fitten ziyade daha doğal pişirme ve doğal yöntemlerle yemeği yapma yöntemi varmış. Çok karışık konuştum ama doğal yöntemlerle pişiriliyor ve doğal yöntemlerle yemek hazırlanıyormuş. Yani böyle araştırdım. Bakalım burası beni şaşırtacak mı? Burası beni lezzetiyle doruğa çıkartacak mı? Hep beraber görelim. Hadi geçelim. Abone olduğunuz olarak konuşamadım. Abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. İnşallah olmuşsunuzdur. Hadi gidelim. <laughs> Aa, çantalarımız da buradaymış. <laughs> Yalnız ortam çok güzel. Çok beğendim.
Merhabalar. Ben buraya ilk defa geliyorum ama duydum burayı. İnternette de araştırdım. Pişirme yöntemleriniz çok farklıymış. Daha doğal yöntemlerle yapıyormuşsunuz sanırım. Sizin en çok sattığınız iki ürünü istiyorum. Yani tatlı ve tuzlu olarak.
Şimdi Jamaica inkase önereyim. Jerk chicken baharatlı. Sous vide yöntemiyle pişiriyoruz. Vakumlu poşetlerde suyun içinde kendi ısısıyla ve kendi suyuyla beraber pişiyor.
Oo.
Sipariş verdiğiniz anda da baharatıyla beraber fırınlıyoruz ekstra. Ceviz sütü basmati pirinci var. Meksika fasulye mısırlı.
Oo.
Hani bayağı garnitürü <laughs> geliştiri tabak.
Çok iyi. Çok güzel. Tam bir ana yemek aslında.
Aynen.
Tatlı olarak ne?
<laughs> Peanut butter pie.
Peanut butter pie.
Ee, tamamen glutensiz, vegan ve rafine şekersiz bir tatlıdır.
Oo, bayağı diyet yani. Kalorisi çok düşüktür o zaman.
İçinde yine Hindistan cevizi şekeri ve avokado, zaten bunlar tabii doğal şeker olduğu için çok da kalorisi kötü kalori demeyelim.
Doğal şekerler. Çok iyi.
Öyle söyleyeyim.
Okey.
İyi kalori.
O zaman o ikisini sipariş veriyorum ben. Size bırakıyorum.
Tamamdır hemen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım siparişimizi sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, şu anda siparişim hazır sanırım. Evet, geldi. Heyecanlıyım. Oh, koku çok iyi bu arada. Teşekkür ederim. Koku doyurdu bile yani. Çok güzel kokuyor. Bu da antibiyotiğin ne işi var burada? <laughs> Bu da bir içecekmiş arkadaşlar. Fermente yaşayan içecek diyor. Garip, yaşayan içecek yalnız. Çay varmış. Katkısız probiyotik vegan içecek. Güzel, çok merak ettim bunu da. Hatta bununla başlamak istiyorum ben. Güzel. Ölümsüzlük iksiri olarak da anılan diyor. Gayet güzel. <laughs> Ölümsüz olacaksak ben bundan bol bol içerim. Bunu beğendim. Çay ya. Soğuk çayın birazcık daha farklı versiyonu. Şimdi yemeğin tadına bakalım. Detay olarak şöyle gösterebilirim. İlk önce sosların tadına şöyle bir bakacağım. Bu Guatemala sosu sanırım. Oo, yediğim en iyi Guatemala sosu. Guatemala ülke değil miydi ya? <laughs> Ben hep karıştırıyorum bunları. Yanlış okumuş olabilirim, söylemiş olabilirim. Şurada şöyle bir sosumuz var. Hmm. Tam bir bolognese makarna sosu. Çok güzel yani. Burada salatamız var. <coughs> Biraz acıymış. Çoban salatası gibi tadı ama daha güzel bence. Acısı güzel hissettiriyor. Bakalım. Şurada pilavı göstereyim bu arada. Pilavda Meksika fasulyesi, mısır. Şöyle ilk başta pilavından bakıyorum. Biraz buharı görüyorsundur. Tavuğun olayı da buharda pişmesi. Poşette daha önce erkenden pişirilmiş. O da bakalım farklı bir tat olacak bizim için. Diğer hiçbir pilavla alakası yok. Bambaşka bir tat gerçekten. Basmati pirinç bu arada bu. Daha sağlıklı yani. Çok iyi. Şimdi şu sosla beraber bir pirince bakalım. Çok güzel ya. <laughs> Vallahi çok beğendim. Bir de şununa bakalım. Üçüyle de çok güzel gitti. Son olarak bir de şu salatayla beraber bakarsak. Pirinçleri çok başarılı yani. Basmati pirinç çok güzel olmuş. Hemen şuradan bir tavuk detayı.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Gerçekten abartmıyorum. Bugün yediklerim arasında en iyisi olabilir. Çok güzel. Şuradan bir tavuk parçası daha alacağım. Pişirme yöntemi gerçekten çok önemliymiş. Onu anlamış oldum ben. Yemeğin lezzetini çok değiştiriyor pişirme yöntemi. Çok farklı bir tat ya. Gerçekten daha önce ben böyle bir şey yemedim. Böyle bir pirinç ya da bu tarz bir tavuk yemedim. Çok hoşuma gitti. Son bir combo yapacağım. Sonra tatlıma geçeceğim. Şöyle şu sostan birazcık, bu sostan birazcık, fasulyeden. Çok güzel. Size yemin ediyorum gerçekten çok iyi. Spoiler vermiş gibi olmak istemem ama bugün yediğim en iyisi buydu. Gerçekten en iyisi buydu. Çok beğendim ben. Ya buradan şefe sesleniyorum videoyu izliyorsa. Ellerine sağlık şefim. Evet, şimdi de sırada tatlı var. Tatlımız geldi. Bunun ismi neydi?
Bu peanut butter pie.
Peanut Butter Pie. Burası avokado ve kakao kısmıymış. Burası da peanut, Hindistan cevizi sütü ve Hindistan cevizi yağı varmış. Öğrenmiş olduk. Hadi hemen dalalım buna da. <laughs> Az evvel yediğim yemek gerçekten on üzerinden onu hak eden bir yemekti. Abartmıyorum. Şu ana kadar yediğim en iyi yemeklerden biriydi. Ben abartıyorsam ne olayım? <laughs> Bunda da beklentim yükseldi o yemekten sonra. Kesin bu da mükemmeldir. Şöyle bir keselim. Ne diyorsun ya? <laughs> Böyle bir şey olamaz. Anlatacağım, bekle. O çok iyi ya. Gerçekten soğuk güzel bir aroma veriyor. Soğuk olması. Ben soğuk tatlı severim zaten. Üçünün birleşimi çok iyiydi. Cevizi alamadım. Cevizden de şöyle bir parça alayım. Buna da gerçekten on üzerinden on veririm. Çok güzel bir tadı var. Akıyor yani, böyle hiç çiğnemenize bile gerek yok. Böyle ağzınızda dağılıyor tat. Hmm, ceviz daha da güzel yapıyor. Ben bunun hepsini yemek istiyorum. O kadar beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bence gelin. Ağzınız sulandı görüyorum çünkü. Hep beraber şunu gömelim. beş saniye falan sürer zaten. Bence tadını alın. Ondan sonra göreceksiniz. Hadi gelin gelin. Çok beğendim. Çok güzeldi. Evet, şimdi Ataşehir'deyiz. Memleketimdeyiz. Ben Ataşehirliyim arkadaşlar. Ataşehir'de Eatfit adında bir mekana geldik ama burası şu anda restoranı kapalı. Yani şu açıdan kapalı. İçeride yemek yiyemiyorsunuz. Sadece paket servisi varmış. Şimdi de biz siparişimizi içeride verdik. Ürünlerimizi belirledik. Birazdan paketi alacağız ve parka gideceğiz. Parkta çok güzel bir piknik yapacağız. Farklı, samimi bir şekilde olacak aslında tadım testi olarak diye düşünürsek. Neyse, ürünlerimizi belirledik. Şimdi ürünlerimizi alalım. Paket servisini alalım ve parka doğru gidelim. Evet, şimdi parkımıza geldik ve ürünlerimizi de aldık. Şöyle iki tane poşet. Kalorisi gerçekten çok düşük ürünler seçtim. Zaten çoğu düşük kalorili bu arada söylediklerimin. Yani menüleri de çok düşük kalorili. Hepsinin kalorisi yazıyor. Bunu zaten size belirtmiştim. Kargo izin verirse anlatacağım tabii. Burada bir hamburgerimiz var. Bu hamburgerden başlayalım. Ama bu normal bir hamburger değil tabii ki de. Bu egg hamburger, yani yumurtalı bir hamburger.
Burada Costco'muz var. Bunu zaten bilirsiniz. Genelde çok fazla tüketilen bir yiyecek kendisi salata. Burada da özel tam buğday ekmekli bir hamburgerimiz var. Bu hamburgerin kalorisi yemeden önce bakacağım. beş yüz on beş kaloriymiş. Bence gayet iyi. Normal hamburgerlere kıyaslanınca çok az bence. Ve içinde neler var bakalım. Marulumuz var. Peynir var. Şurada peynir detayını görebilirsiniz. Yumurtamız var. Şöyle güzel bir yumurta. Şunun altında güzel bir köftemiz. Onun altında bir turşumuz, domatesimiz ve marulumuz ve en altta da peynir tabakamız var. Ya şu an iştah açtı açıkçası. Hepsinden almaya çalışacağım. Bir şey değil mi? O peynir o kadar güzel lezzet katmış ki. Normalde hamburgerin içinde bir sos olur ya, mayonez karışımı tarzında. Bu peynir onu kapatmış. Yani aynı benzerlikte olmuş ve sağlıklı bir şekilde kapatmış. Onun yerine çok güzel geçmiş. Çok beğendim. Ve gerçekten hamburger yani. Tadı gerçekten çok güzel ve ekmeği de özel bir ekmek yani, yumuşacık. Bunu çok beğendim. Gerçekten çok beğendim hamburgeri. Şimdi şurada Costco'muzun tadına bakalım. Ben normalde nefret ederim bundan ama bunu çok sevdim. Bilindik bir tavukçu vardır bilirsiniz. üç harfli. N N N diye yazılıyor. Onun şeyini asla yiyemem Costco'nu ama bu farklı geldi, güzel geldi. Muhtemelen bunda, hatta muhtemelen değil, mayonez yok bunda. Mayonez tadı asla yok. Yoğurttan sanırım yapmışlar. Tamamen sağlıklı bir Costco bu. Bu hamburgerden bir kere daha ısıracağım. Yumurtasının sarısına gelmişim bak. Şimdi diyeceksiniz ki yumurtanın ne işi var orada? Ama şöyle söyleyeyim size, o yumurtanın sarısı özellikle güzel bir tat, aroma katıyor araya. Bir eksiği gideriyor. Normal klasik hamburgerdeki bir eksiği gideriyor. Ben çok beğendim. Yumurta sevmeyenler bunu sevmeyebilir ama ben yumurta çok severim. Hatta çiğ yumurta bile içebilirim ben, yani onunla iğrenmem. Ben şu sarısı cheddar, heh hatırladım. Cheddar'ın yerini kapatmış. Bak şu peynir mayonezin yerini kapatmış, mayonez de cheddar'ın yerini kapatmış. Çünkü gerçekten benzer tatlar üretmişler yani. İnsan beynini kandırabiliyor yani bu tarz lezzetler. Çok güzel. Evet, şu an ikinci yemeğimize geldik. Wow, görüntü muazzam yalnız. Bu gördüğünüz sos da gremolata sosu arkadaşlar. İtalyan sosu olarak geçiyor aslında bu. Ve tavuk göğsünün üzerine çok güzel bir şekilde yedirmişler. Yanında patates püresi var ve pilavımız var. Zerdeçallı jasmin pilavı. İlk defa yiyeceğim. Hani zerdeçallı pilav yedim ama jasmin pilavını hiç yememiştim. Hatta ilk başta pilavdan başlayalım bence. Şöyle. Güzel. Gayet güzel bir pilav. Şuradan patates püremize bakalım. Çok hafif bir şey yani. Gerçekten akıyor gidiyor o patates yani. Şuradan tavuğumuzdan şöyle bir keselim göğsümüzden. Bu sos ne güzel bir şeymiş ya. Yakışmış. Gerçekten tavuğa gitmiş yani. Burada yanında sebzelerimiz var. Biber var. Kızartılmış biraz. Hmm, biber çok güzel olmuş be. Közlenmiş. Burada soğanımız var. Aa, mantar da var. Yan ürün çok güzel, çok çeşitli bu arada. Havucumuz, mantarımız, biberimiz, domatesimiz, kırmızı biberimiz, çok fazla ürün var. Ama o yeşil sos benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir tane daha alacağım ve diğer ürüne geçeceğim.
Bunun kalorisi de dört yüz elli kalori ile altı yüz kalori arasında değişiyormuş. Hani ürünlere göre. Bizimkisi dört yüz elli kalori. Gayet iyi bence. Yani hamburger de beş yüzdü. İkisini yesem bile hani yiyemezsin zaten, doyarsın da bin kalori hiçbir şey. Çok beğendim. Burada olmazsa olmaz diyetin asla vazgeçilmez tadı olan salatamız var. Şöyle açalım. Ton balıklı salata ama içinde yumurta da var. Güzel bir görüntü. Şimdi hem ton balığını hem marulunu hem de her şeyini almaya çalışacağım kısacası. Yumurtamızdan da alalım. Mısırımızı da alalım. Hepsi birleşince çok güzel oluyor. Bunu da beğendim. Hani yavan bir salata değil bu. Genelde salatalar yavan olur ve tatsız olur. Diyettekiler özellikle. Bunda ton balığın kendi yağı onu tamamen tamamlamış. Yani klasik ton balıklı salata aslında. Bir tadı farklılığı yok ama yumurta işin içine girince daha güzel olmuş. Şimdi tatlıya geldik. En sevdiğim kısımdayım şu anda. Evet, şöyle göstereyim. Görüntüsü çok güzel gözüküyor. Sanki dondurmalı bir şeymiş gibi. Yulaflar var. Ha, en altta meyveler var. Şu an meyveye tam ulaşamadım. İlk başta şu kısmı yiyeceğim. Çok güzel gözüküyor bu arada. Hmm, güzel. Bu da bir öğün aslında. Ara öğün olarak yenilebilir. Çünkü yulaf var, meyveler var, yoğurt var. Tam bir diyet yemeği bu da. Portakal da geldi. Gerçekten içinde çeşit çeşit meyveler var ve muz da var. Şimdi de muz kısmından aldım. Ben normalde meyve sevmem ama diyetteyim şu anda ve şeker tüketemiyorum. Yani doğal şeker tüketebilirim ve bu şekilde çok güzel gitti. Yani ben meyve normalde sade yemeyi sevmem ama yoğurtla ve yulafla beraber karıştığı zaman çok daha güzel oluyormuş, onu fark ettim. Ben bunu kendime yaparım arada ya da buradan söylerim, yani direkt hazır buradan söylemek daha mantıklı. Muz kısmına da bakalım. Çok iyi. Şimdi de naneli ayranımıza geldik. Bu seride fesleğenli ayranı içmiştik ama naneli ayran içmemiştim. Bakalım naneli ayranı beğenecek miyim ve fesleğenli ayrana göre hangisi daha iyi yorumlayalım. Görüntüsü normal cacık misali. Karıştırıyorum ve içiyorum. Hmm, fesleğenden daha güzel geldi bana bu. O mekanda içtiğimden bu daha güzel. Daha böyle, bu videoda çok fresh dedim. <laughs> Fresh demek istemiyorum. Daha rahatlatıcı. <laughs> Daha böyle serinletici. <laughs> Bu çok iyiymiş ya. Evet, şimdi yorumlara geçelim. Ama ne yorumu? Bütün mekanlar hakkındaki yorumlarıma geçelim. Öncelikle sıralama yapacağım. Yani oy yapmayacağım. Benim için iki tane yer arada kaldı. Birinciliği aslında iki tane yer paylaşıyor benim için. Birincisi burası. Gerçekten yediğim en iyi hamburgeri yedim. Diyet olarak yediğim en iyi hamburger buydu şu ana kadar. Ve sosu çok güzeldi. Hemen karşınıza o yüzden gösteriyorum. Şu tavuk çok güzeldi. Salatası e, ortalama bir salata. Ortalama belki biraz üstü olabilir. Güzel bir salata. Şuna bayıldım. Ben meyve sevmeyen bir insan olarak gerçekten bu çok hoşuma gitti. Hepsini yerim yani, akıyor. O yüzden burası benim gözümde birinci. Diğer birinciliği paylaşan mekan da inkase. Orası da gerçekten muazzam bir yerdi. Orada iki tane ürün tatmıştım. Biri tatlıydı. <laughs> Oradaki tatlıya bayıldım. Gerçekten hayatımda yediğim en iyi tatlılardan biriydi. Unutamıyorum ya. O gece, hatta dün çektik onu. Hep aklımdaydı. Keşke birazcık daha olsaydı ya da alsaydım paket eve götürseydim yeseydim. O aklımda kaldı. O tatlıyı muhakkak yiyin oraya gidip yani. Ben bu kadar güzel bir şey yemedim hayatımda diyebilirim. Ve o ana yemeği soslu olan pilavlı, hatta şu an ekranda görüyorsunuzdur. O kadar güzeldi ki. O yüzden birinciliği Eat Fit'le Inkase paylaşıyor. Açıkça objektif yorumlarım bu benim. İkinciliği Fit House'a bırakıyorum. Gerçekten o da çok güzel bir mekandı. Hem böyle tatlı bir mekan olması. Gerçi taşınacaklar şimdi, Caddebostan tarafına taşınacaklar. Ve yemekleri, oranın hamburgeri de üç katlı güzel bir hamburger yedim ve hayatımda sanırım böyle çok nadir yemişimdir. Tavuk köftesi yedim. Güzeldi ve gayet beğendim yani. Oranın yemeklerini de çok beğendim. Üçüncü mekanda Voi Cadde olarak belirliyorum arkadaşlar. Aslında hepsi birbirinden güzel mekanlar. Hepsinin ayrı güzel tatları var. Hepsini tavsiye ederim. Zaten benim çektiğim mekanlar genelde kendimce beğendiğim ve daha önceden araştırdığım ve gidilmesi gereken yerler olarak çektiğim için hepsini tercih edebilirsiniz. Hepsine ben kefilim ve hepsini beğendim. Zaten beğenmediğim bir yer olduğunda ya da bir şey olduğunda beğenmedim derim. Şu ana kadar demedim çünkü güzel yerlere gidiyorum, güzel yerler seçiyorum. Ama sıralamayı bu şekilde yapmak istedim. Bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an şurada abone olma butonları var. Kanalın bildirimlerini de açmayı unutmayın. Bu tarz yemek videolarının devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hatta hangi tarzda yemekleri yiyeceğimi falan da belirlemek için yorumlarda yazabilirsiniz. Orada buluşabiliriz. Yorumlarda paylaşabiliriz bunların hepsini. <laughs> O zaman daha fazla uzatmadan kapanışa geçtim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Yiyelim ya. Ye- yemeği, <laughs> yemeği unuttuk. Hadi gelin gelin. <laughs> Hadi gömülün.